Merhaba arkadaşlar, Yok Böyle Bir Ders kanalına hoş geldiniz. Bugün sizin için kareköklü sayılardan bahsedeceğiz. Kareköklü sayılar bu yıl ilk kez gördüğünüz konulardan biri. Daha önce hiç karşınıza çıkmamış bir konu. Fakat aslında oldukça kolay bir konu. Çünkü üslü ifadelerde yaptığımız işlemin aslında tam tersini yapıyoruz. Yaptığımız tek şey şu. Ee, elimizde karekök dokuz ya da karekök dört gibi bir ifade varsa atıyorum, bu neyin karesidir diye düşünerek işlem yapıyoruz. Bu da aslında tam kare ifadelerin e, karesel bölgelerin alanlarını oluşturmasıyla bizim karşımıza çıkıyor. Mesela birebirlik bir kareniz olduğunda alanı bir birim kare oluyor. Bir birim karelik alana sahip bir karenin bir kenarı kaç birimdir diye baktığınız zaman aslında kök bire bakmış oluyorsunuz. Kök bir nedir arkadaşlar? Gene dediğimiz gibi birin karesi bir olduğu için kök bir de dışarıya bir olarak çıkacaktır. Peki dört birim karelik bir karenin bir kenarı kaçtır diye baktığımızda bu sefer de bunun için kök dörde bakıyor olacağız. Bu da bir kenarını bize iki birim olarak verecektir. Yani alanı a kare olan bir karenin bir kenarını bulmak için karekök işlemini kullanabiliyorsunuz. Tam kare sayıların kökünü bulmak için kullandığımız bir işlem. O yüzden kök dokuzda bizim için üç birim gelecek. Buradan da tabii ki bunları bu karelerin alanlarından rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi aynı zamanda karekök alma işlemi mantıken biz tam kare sayıların kökü olarak dışarı çıkarıyorsak karekök alma işlemi bizim için aslında kuvveti yarıya bölme işlemidir. Yani burada yaptığımız şey biraz da şuna benziyor. Yani kökün içerisinde tam kare bir ifadeniz varsa bu tam kare ifadenin kuvveti yarıya bölündüğünde, ki siz mesela kök dokuza üç dedik ya arkadaşlar. Kök dokuz nedir? Yani dokuz nedir? üçün karesidir. O zaman siz üçün karesinde kuvveti ikiye böldüğünüz takdirde zaten üç üzeri biri, yani yine üçü elde etmiş olacaksınız. Bütün tam kare sayılar için kökten çıkarma işlemi aslında kuvveti yarıya böl demektir. Bu illaki şey de olmak zorunda değil. Ee, örneğin kök seksen birden bahsedelim. Bunu aslında dokuzun karesi olarak da yazabilirsiniz istiyorsanız. üçün dördüncü kuvveti olarak da yazabilirsiniz. Her ikisi de doğru kök seksen bir için. O zaman bunları kökten çıkardığınız zaman dokuzun karesinde kuvveti yarıya böldüğünüzde arkadaşlar ne olacak? Sonuç dokuz diye çıkacak. üç üzeri dörtte kuvveti yarıya böldüğünüzde nasıl çıkacak? Bu sefer üçün karesi olarak çıkacak. Ki bu da zaten yine dokuz demek. O zaman tam kare sayılara bakalım ve tam kare sayıları kökten nasıl çıkaracağımıza da bakalım. Şimdi tam kare sayılar bizim için Nelermiş? Önce hepsini sırasıyla yazalım isterseniz. birin karesi bizim için ne geliyor arkadaşlar? bir. O zaman kök bir de bir olacak demektir. ikinin karesi dört. Bu durumda kök dört iki olacak demektir. üçün karesi dokuz. Kök dokuz üç olacak demektir. dördün karesi on altı. O zaman kök on altı da dört olacak demektir ve bu, bu şekilde devam edecek. Bütün tam kare sayılara isterseniz biraz bakalım. Burası yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir ve yüz olarak devam edecek. Burası yüz yirmi bir, yüz kırk dört. Bu ne demek? Mesela kök yüz kırk dört kökten dışarıya on iki olarak çıkacak demektir. yüz altmış dokuz, yüz doksan altı, iki yüz yirmi beş, iki yüz elli altı, iki yüz seksen dokuz, üç yüz yirmi dört, üç yüz altmış bir ve dört yüz geliyor arkadaşlar. Siz buradaki tam kare sayıların herhangi birini kökün içinde gördüğünüz anda e, neyin karesidir diye düşünerek dışarıya o şekilde rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Yani kök iki yüz seksen dokuz dışarıya on yedi diye çıkacaktır arkadaşlar. Kök üç yüz altmış bir dışarıya on dokuz diye çıkacaktır. Bunlar bu şekilde devam edecek. Diğer sayıları da kendiniz çalışarak, deneyerek bulabilirsiniz. Şimdi bir örnek çözelim isterseniz. Alanı yüz kırk dört birim kare olan bir karenin çevresi kaç birimdir diye sormuş. Şimdi hemen alanı yüz kırk dört birim kare olacak şekilde bir kare çizelim. Şimdi alanı yüz kırk dört birim kare olacaksa bir karenin alanı nasıl hesaplanıyor arkadaşlar? Kenarı A ise alanı A karedir. E biz A karenin yüz kırk dört birim kare olduğunu biliyoruz ve A'yı bulmak istiyoruz. A kareden A'ya geçiş işlemimiz ne? Karekök alma işlemi. O zaman karekök yüz kırk dört bizim için A'yı verecektir. Çünkü karekök A kare bizim için A'ya eşit demek. Bu durumda cevabımız on iki oluyor. Bu arkadaşımızın, yani bu karenin bir kenarı on ikiymiş. O zaman çevresi ne olacak? dört çarpı on ikiden dört tane kenarı var, eş kenarı var. kırk sekiz birim gelecek bize. Peki arkadaşlar, burada önemli bir detayımız var. Negatif sayıların karekökü alınamaz çünkü tam kare sayılar her zaman pozitiftir. Bu ne demek? Siz herhangi bir sayının pozitif de olsa, negatif de olsa karesini aldığınızda sonuç her zaman pozitif gelir, doğru mu? Çünkü çarpma işleminin kuralı gereği iki tane pozitif sayıyı çarpsanız da iki tane negatif sayıyı da birbiriyle çarpsanız sonuç her zaman pozitif çıkıyor. O yüzden siz karekökün içerisinde her zaman pozitif sayılara sahipsiniz demektir. Çünkü burada hep tam kare sayılar var. Peki Karekökün içerisinde bu sebepten ötürü negatif sayı olamaz arkadaşlar. Yani sizin için karekök eksi dört gibi bir ifadenin sonucu yoktur. Böyle bir ifadeyi hesaplayamazsınız. Ama eksi karekök dört gibi bir ifade vardır. Bunu hesaplayabilirsiniz. Karekök dört iki olduğu için bunun sonucu eksi ikidir. Yalnız sadece ve sadece karekökün içerisinde negatif bir sayının olmaması lazım. Çünkü karesi alınmış hiçbir sayı size negatif gelemez. Herhangi bir sayının karesini aldığınızda eksili bir sayıya ulaşamazsınız. Peki arkadaşlar, şimdi bir de tam kare olmayan sayıların karekökünden bahsedelim. Tabii tam kare olan sayılar bizim için çok tatlıydı. Neden? Neyin karesi olduğunu bulduktan sonra çok rahatlıkla kökten dışarı çıkarabiliyorduk. Ama tam kare olmayan sayılarda ne yapacağız? Mesela burada kök on sekiz, kök iki ve kök yirmi yedi gibi sayılar var. on sekiz, iki ve yirmi yedi sayıları herhangi bir sayının karesi değil arkadaşlar. Bu durumda bu iş, bu kareköklü sayılarla ne yapacağız? Şimdi sorunun gidişatına göre, size sorulan sorunun, hani sorunun tipine göre iki yönteminiz var bunları hesaplamakta. Bir, yaklaşık değer hesaplayabilirsiniz. Yaklaşık değer hesaplamak ne demek? Mesela kök on sekiz sayısı hangi iki tam sayı arasındadır gibi işlemler yapılabilir. Yani bunun birbirine en yakın olduğu iki tane tam sayıyı, bir küçük bir büyük olacak şekilde iki tam sayıyı bulabiliriz. Böylelikle yaklaşık olarak hangi tam sayıya daha yakın ya da yaklaşık olarak bir ondalık sayı değeri belirleyebiliriz. Bir de eğer işlemleriniz gerektiriyorsa A kök B şeklinde yazmak gibi bir kuralımız var. Bunun da üzerinden zaten geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi mesela dediğim gibi kök on sekiz sayısı hangi iki tam sayı arasındadır hemen bakalım. Arkadaşlar kök on sekizin içerisinde bulunduğu, öncelikle yapmamız gereken şey şu. Şimdi çok temiz bir şekilde şundan bahsedelim. Kök on sekiz sayısı için önce on sekiz sayısı hangi iki tam kare arasındadır? Hangi iki tam kare sayı arasındadır? Ona bakmamız lazım. Bu ne demek arkadaşlar? on sekizden on sekize en yakın, ondan bir küçük ve bir büyük olacak şekilde e, tam kare sayılar bulmamız lazım. Bu sayılar hangileri olabilir? on sekizden küçük aklınıza gelen en yakın tam kare sayı nedir arkadaşlar? on altıdır. dördün karesi olacak şekilde. Tabii bir büyüğü de ardışık olanı da ne olur? beşin karesi yirmi beş olur. Şimdi buna karar verdiğimiz zaman zaten e, sayı doğrusunda yazarak da birer birer arttıracak şekilde görebilirsiniz. Kök on altı ile kök yirmi beş arasında, yani dört ile beş arasında eşit aralıklarla böldüğünüzü varsayarsanız kök on sekiz bakın bu aralığın içine düşüyor. Peki hangi iki tam sayı arasında olduğunu zaten bu şekilde de bulmuş oluyoruz. Yani yapmamız gereken şey şu.
Bize verilen sayı ne olursa olsun ona en yakın iki, yani biri küçük biri büyük olacak şekilde ona en yakın iki tam kare sayıyı bulmamız yeterli oluyor bizim için. O zaman da diyoruz ki kök on sekiz sayısı dört ile beş arasındadır diyoruz. Ve bu şekilde soruyu bitirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Peki hangi iki tam kare arasında olduğuna bakılarak hangi iki tam sayı arasında olduğu hesaplanır demişiz. Bu şekilde hemen aşağıdaki sayılar için bu işlemleri yapalım arkadaşlar. Mesela kök on için yapalım. Ee, ondan küçük bilebileceğimiz en büyük tam kare sayı hangisi? Ona en yakın olan nedir? Kök dokuz ile kök on altı arasında, doğru mu arkadaşlar? Yani üç ile dört arasında olacak. yetmiş iki kaçla kaç arasında? altmış dört ile seksen bir arasında. Bu durumda biz bunu sekiz ile dokuz arasında diyoruz. doksan kaçla kaç arasında arkadaşlar? seksen bir ile yüz arasında, ardışık tabi bakmamız gerekiyor. Bu durumda dokuz ile on arasında bir sayı olacak. Bunlar ne demek arkadaşlar? Yani üç virgül bir şey gibi yazılabilir demek kök on. Kök on tam üç değil çünkü. Tam üç olması için kök dokuz olması gerekirdi. Tam da dört değil. üç ile dört arasında bir sayı. Yani siz kök onu hesap makinesinde işleme soksanız, yani on sayısının karekökü nedir diye hesap makinesinde işleme soksanız bunu üç virgül bir şey şeklinde size bir sayı gelecek demektir. Ee, kök elli ikiye bakalım arkadaşlar. elli iki kaçla kaç arasında? kırk dokuz ile altmış dört tam kare sayıları arasında, yani yedi ile sekiz arasına düşüyor. Peki kırk sekiz otuz altı ile kırk dokuz arasında, yani altı ile yedi arasına düşüyor. yirmi yedi yirmi beş ile otuz altı arasında, beş ile altı arasına düşüyor demektir. otuz beş de yirmi beş ile otuz altı arasında, yine beş ile altı arasına düşüyor demektir. doksan bir arkadaşlar yine seksen bir ile yüz arasında, dokuz ile on arasına düşüyor demektir. Eksi on sekiz arkadaşlar, peki eksi kök on sekiz ne olacak? Şimdi kök on sekiz sayı gereği kaçla kaç arasında? on altı ile yirmi beş arasında. E başındaki eksi size bunu eksi dört virgül bir şey şeklinde verir. Yani eksi dört ile eksi beş arasında olacak diyebilirsiniz. Hatta şöyle yazalım isterseniz. Şurayı şöyle düzeltelim. Eksi dört ile eksi beş arasında diye yazalım. Sanki o bir çıkarma işlemiymiş gibi algılanmasın. Ee, eksi kök seksen dört ne olacak peki arkadaşlar? Bu sayı normalde seksen bir ile yüz arasında, yani dokuz on arasında gelmesi lazım. Ama başındaki eksiden ötürü eksi dokuz virgül bir şeye dönüşecek bu sayı, doğru mu? Bu durumda sayı eksi dokuz ile eksi on arasında olmuş olacaktır.
Evet, peki hangi tam sayıya daha yakındır'a bakmak istersek ne dememiz gerekiyor? Ona bakalım arkadaşlar. Mesela burada bir sayı doğrusunda belli sayıların, kareköklü sayıların yerlerini yerleştirdiğimizi düşünürsek eğer ne yapmamız gerekiyor? Birkaç tanesinin hangi tam sayıya daha yakın olduğuna bakalım. Burada mesela iki tane tam sayı değeri görüyorum. Neden? Bu bir tam kare iki diye çıkar. Bu da bir tam kare. Bu da üç diye çıkar. Peki eğer ki ben kök beşin hangi tam sayıya daha yakındır diye sorarsam, kök beşin hangi tam sayıya daha yakın olduğunu sorarsam nasıl hesaplayacağım bunu? Nasıl göreceğim? Bu tabii çok basit bir biçimde ikiye daha yakın olduğunu zaten sayı doğrusu üzerinden görebiliyorsunuz. Bakın ikiye aslında iki ile üç arasında bir sayı kök beş ama ikiye daha yakın olduğu kök dörde daha yakın olmasından kaynaklanıyor. O yüzden şunu yapabilirsiniz. Kök beş için mesela hangi iki tam sayıya daha yakındır bulduğunuz, bulmanız gerektiği zaman tam kare hangi iki tam kare sayı arasında olduğunu bulup önce sonra aralarındaki farka bakarak arkadaşlar mesafeyi hesaplayabilirsiniz. Kök beş ile kök dört arasındaki mesafe bir iken kök beş ile kök dokuz arasındaki mesafe dört. Yani şurası bir iken arkadaşlar şurada dört birimlik bir mesafe var. Haliyle siz dersiniz ki ikiye daha yakındır. Kök dörde daha yakın olduğu için. Mesafe hangisine daha küçükse o tam sayıya daha yakın olmuş olacak. Şimdi bunlara karar verelim. Bu sayılar hangi tam sayıya daha yakındır? Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi kök elli bir hangi iki tam kare arasında? Kök elli bir arkadaşlar kırk dokuz ile altmış dört arasında, doğru mu? Bu durumda kırk dokuza olan mesafesine bakalım. Bunların arasında iki var. altmış dörde olan mesafeye bakalım. Bunların arasında da on üç birim var. Haliyle kök elli bir bizim için yediye daha yakın olacak. Kök doksana bakalım arkadaşlar. seksen bir ile yüz arasında. Aralarındaki mesafeye bakalım. Bununla bunun arasında dokuz birim var. Bununla bunun arasında on birim var. Bu ne demektir? Küçük olan dokuz birimlik mesafe daha yakın demektir. Bu o zaman dokuza daha yakın olacak. yüz yirmiye bakalım arkadaşlar. yüz yirmi hangi iki tam kare arasında? yüz ile yüz yirmi bir arasında, yani on ile on bir arasında. Aralarındaki mesafeye bakalım. Burada yirmi birim, burada da bir birim var. yüz yirmi ile yüz yirmi bir arasında haliyle tabii ki on bire çok daha yakın olmuş oluyor. on ikiye de bakalım. dokuz ile on altı arasında değil mi?
dokuza üç birimlik mesafesi var. on altıya dört birimlik bir mesafe var. Bu durumda üçe daha yakındır diyebilirsiniz. yirmi sekize de bakalım. yirmi beş ile otuz altı arasında bu sayı. yirmi beş ile yirmi sekiz arasında üç birimlik bir mesafe var. yirmi sekiz ile otuz altı arasında sekiz birimlik bir mesafe var arkadaşlar. Demek ki beşe daha yakındır. Bu diğer örnekleri kendiniz çözerek bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu sıradaki örneklere. Peki arkadaşlar, kök yirmi bir ile kök yüz yirmi arasında kaç tane tam sayı vardır? Hemen bir bakalım. Şimdi kök yirmi bir ile kök yüz yirmi arasında kaç tane tam sayı vardır ifadesi için isterseniz hangi iki tam kare sayılar arasındadır önce bir bakalım ki hangi tam sayıların arasına yazılıyor bunlar, hangi sınırlarımız neler olacak bir onları belirleyelim. Kök yirmi bir kaçla kaç arasında arkadaşlar? on altı ile yirmi beş arasında. yüz yirmi de yüz ile yüz yirmi bir arasında. Yani burası dört ile beş arasında bir sayı olarak gelecek. Burası da on ile on bir arasında bir sayı olarak gelecek. Yani bu ne demek? Kök yirmi bir dört virgül bir şey gibi bir sayı iken bu on virgül bir şey gibi bir sayı olmuş olacak. Eğer biz bunu e, sayı doğrusuna koymak istersek şöyle. Şurası dört ve şurası da on olsun. Sayılarınız nerede arkadaşlar? Biri burada kök yirmi bir, dörtten biraz büyük. Kök yüz yirmi de burada gelecek, ondan biraz büyük. Peki bu aralıkta kaç tane tam sayınız var? Neler var? Hemen bakalım. Direkt bir zaten beş var. Doğru mu? altı, yedi, sekiz, dokuz ve onun kendisi var. Çünkü bu aralığın içerisindeki bütün tam sayıları istediğimiz için onun kendisini de alacağız. Kaç tane oldu arkadaşlar? altı tane tam sayı vardır. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı. Peki diğer örneğimize bakalım hemen. B yerine yazılabilecek kaç tane tam sayı vardır diye soruyor. Şimdi kök B sayısı yedi buçuk ile sekiz arasına düşmüş bir sayı. Peki yedi buçuk ile sekiz arasında nasıl bir sayı yazılabilir? Şimdi bunları tabii bir kareköke çevirelim. Bakalım aralarında ne var? yedi buçuğa ne denk geliyor? B için ne yazılabilir? Tüm bunlara bir bakalım. Şimdi ee, yedi arkadaşlar kök kırk dokuz biliyorsunuz. sekiz de kök altmış dört olarak yazılıyor. Yani kırk dokuz ile altmış dört arasındaki sayılara bakacağız. Burada kaç tane sayı var ya da isterseniz hepsini de yazabilirsiniz. Eğer öyle daha rahat göreceksek şöyle bir hepsini yazmayı deneyelim. Burası kök kırk dokuz. Kök işaretlerini koymayacağım arkadaşlar. Çok hem vakit alacak hem de şey olacak. elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç ucu ucuna sığdırdık. Peki. Burada bayağı bir sayı var. Bir kere B'nin alabileceği değerler ne olması lazım? yedi buçuktan büyük olması lazım. Yani buranın bir orta noktasını bulmamız lazım. Burada kaç tane sayı olduğunu bulmamız lazım arkadaşlar. İsterseniz sayabilirsiniz, isterseniz çıkarabilirsiniz. altmış dörtten şöyle yapalım hemen. altmış dörtten kırk dokuzu çıkaralım. Ne geliyor bize? on beş tane sayı geliyor burada. Bu on beş tane sayının tam ortası, aslında on beş tane sayı gelmiyor. altmış dört ile kırk dokuz dahil olmadığı için bir de bir çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Burada on dört tane sayı var. O zaman yedi yedi paylaşılacak demektir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki tam ortası burası olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de sayı burada kaldı. O zaman burası yedi buçuğun değerine sahip olacak. Tam ortası, orta noktası burası. Burada kalan sayılar o zaman yedi buçuk ile yedi arasında olacak, oluşacak olan sayılar, olacak olan sayılar. Burası da yedi buçuk ile sekiz arasında olacak olan sayılar. O zaman burası, buradaki sayıların hepsi, tabi bunların hepsi kök içinde arkadaşlar, kök B'nin değeri olabilir. O zaman kaç tane yazılabilecek tam sayı değeri vardır? Zaten saydık. yedi tane vardır diyebiliriz arkadaşlar. Peki böyle bir soru gelse bize, dese ki kök on iki artı üç hangi tam sayıya en yakındır? Şimdi arkadaşlar burada bir tam sayınız var da köklü bir ifadeniz var. Sizin üçe kök on iki eklemeniz gerekiyor. Ve bunun hangi tam sayıya en yakın olduğunu bulmamız lazım. Bu durumda bir kere kök on ikinin hangi tam sayıya daha yakın olduğunu bulalım. Kök on iki arkadaşlar dokuz ile on altı arasında. Aralarındaki mesafe burada üç birimken burada dört birim. Yani bu sayınız arkadaşlar aslında üçe daha yakın. Bu sayı üçe daha yakın olduğu için siz üç buçuktan küçük bir şeyden bahsediyorsunuz demektir. Yani üç virgül üç olabilir, üç virgül dört olabilir. Yani hani böyle bir üç buçuk, üç ile üç buçuk arasında bir sayıdan bahsediyorsunuz demektir. Ve siz buna bir de üç ekleyeceksiniz. Buna bir de üç eklediğiniz zaman ne olur arkadaşlar? altı virgül üç ya da altı virgül dört gibi bir sayı bulacaksınız. Bu da altı ile altı buçuk arasında kalacak haliyle. O zaman neye daha yakın olmuş oluyor? altıya daha yakın olmuş oluyor yediye olmasındansa.